Anlayacağını anneme yemin verdim Tarık. Bundan sonra seninle gizli gizli görüşmek zorundayız.
Ama neden?
Söyledim ya işte, seni sevmedi.
İşsiz olduğum için değil mi?
En önemli sebep bu.
Başka?
Yok herhalde.
O zaman derhal şimdi... Yok yok yarın... Ya en iyisi pazartesi günü iş aramaya başlarım ben. Bana yardım edersin değil mi Betüş?
Ederim tabii. Ama annem sakinleşinceye kadar ayrılmadığınızı bilmesin, tamam mı? Bu ikiniz için de kötü olur.
Tamam.
Ben şimdi gideyim. Annem merak eder. Senin ne olduğumu bilmiyor.
Aa, gitme dur. Ne olur. Hani bugün baş başa bir şeyler yapacaktık.
O dün geceyi yaşamadan önceydi Tarık. Şimdi hem daha fazla burada kalamam hem de dışarıda seninle görünemem. Annemin kulağına falan gider maazallah. Değil mi Betüş?
Evet Eda'cığım, sen gitsen iyi olur. Aklından bile geçirme.
Ya, amanın anladım. Sen bizi idare edebilirsin Betüş.
Hayır olmaz.
Ne olur Betüş, ne olur, ne olur, ne olur.
Yok Eda, ısrar etme, yapamam böyle bir şey.
Hadi hadi ne olur.
Hadi, hadi Betüş.
Lütfen.
Ay tamam peki. Ama bak annem ararsa bizde yoksun. Şart eve de çabuk dön, erken dön, merak etmesin. Anlaşılan ikinizle de işim olacak bundan sonra. Sağ ol. <laughs> Hadi güle güle.
Kim o?
Biziz.
Bir dakika. Müsait değilim. Açıyorum birazdan. Tamam. Geliyorum. Patlamayın.
Ne güzel sen de çıkıyordun demek ki. Abim işten gelene kadar baş başayız demektir. Hadi.
Ah! Ocakta yemeğim vardı, unutmuşum. Çıkamıyorum. Üzgünüm.
Bak yemek vakti geldi, hala yok ortalarda.
Birazdan gelir, merak etme. Sen sofrayı erken hazırladın.
Nerede kim bilir? O ne anasının gözü o. Küreyi de bozmuş, sihirli aynayı da. İşin yoksa tamirci bekle şimdi.
Hadi gel biz yemeğe oturalım. O nasılsa gelir.
Sakın peri arkadaşlarıma gidiyorum deyip de Betüşlere gitmiş olmasın. Eğer o çulsuzu görmeye gittiyse vay haline.
Korkusundan gidebilir mi Dudu? Ne yapıyorsun?
Betüş'ü arayacağım. Belki Eda oradadır.
Ah, belki de Eda arıyordur.
Alo? Ah Umurcuğum sen misin? Ah, seyahatten döndün demek. Tamam. Seni yemeğe bekliyorum.
Çabuk toz ol, Umur geliyor.
Olmam. Bakıyorum onun sesini duyunca Eda'yı medayı unuttun.
Çabuk kaybol dedim. Umur gelsin gitsin, Eda'yı sonra ararım.
Ben bir yere gitmiyorum. İşte o kadar.
O zaman her zamanki gibi ben seni gönderiyorum.
Nereye?
Bahçedeki büyük kedilerin yanına.
Yapma, ben köpek değilim. Kendimi köpek gibi hissetmiyorum, savunamıyorum. Beni küçük görüp bütün kediler üstüme geliyorlar, beni tırmalıyorlar.
Çok mu büyüdü ne? Hah, böyle daha az zarar görürsün. İki havlarsın kaçarlar. Sen onları kovalarsın, böylece vakit geçer. Ah, ah, bu güzel sofrada kime niyet kime kısmet. <laughs> Ev haline döndürmeyi unuttum. Kim o?
Benim bebeğim Umur.
Geliyorum. Hoş geldin canım.
Gelmeden önce Sadık'la konuştum. 2-3 gün seni görmeyince başına neler gelmiş. Geçici felç geçirmişsin ha?
Allah'tan geçiciymiş. Gördüğün gibi gene turp gibiyim.
Ya başına bir şey gelseydi ben ne yapardım?
Merak etme, bana bir şey olmaz. Taş gibi kadınım. <laughs> Geç canım.
Buyur sultanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.